Arkadaşlar merhabalar. Finansal analiz videolarımızın ikincisi olan uluslararası şirketlere yönelik formatla birlikte olacağız. Tabii Borsa İstanbul firmaları da aynı formatı kullanıyor biliyorsunuz. Uluslararası raporlama standartlarını. Ben Temapol'i incelemiştim. Şöyle açalım. Neler yapmışız? Kısaca bir anlatalım. Kapak sayfamız, içindekiler, büyüme, karlılık, risk analizi ve sektörel karşılaştırma yapmışız. Arkadaşlar bütün karşılaştırmalarımızı sektör itibariyle yapıyoruz. Tek başına bir firmayı incelemenin hiçbir mantığı olmayacağını daha önceki videoda da söylemiştim zaten. Yönetici özetimiz tabii bütün raporlarda vardır. Şirketin güçlü yönleri, zayıf yönleri karşılaştırma olarak vermişiz. Bakın 2019'a göre artan net satışlar, brüt kar marjı büyümesi sektör ortalamasının üstünde seyretmiştir. <clears throat> Sermaye getiri oranı olumludur demişiz. Vergi sonrası finansal net kar marjı olumludur demişiz. Bunu işte ağırlıklı ortalama sermaye maliyeti ve öz kaynak getiri oranı karşılaştırmışız. FAVÖK net kar vergi sonrası finansal kar 2019'a göre azalmıştır demişiz. Yüksek maliyetle yabancı kaynak kullanıyor. Bu bütün şirketlerin aşağı yukarı problemiydi hatırlarsanız. Geçen videoda da bahsetmiştim. Arkadaşlar şirketler maalesef finansal analizi sağlıklı yapmıyorlar. <clears throat> Krediyi ucuz mu kullanıyor, pahalı mı kullanıyor? Çok fazla analizini yapmadan kullanıyorlar. Bankaların her dediğini kabul ediyorlar. Etmeyeceğiz arkadaşlar. Bankayla pazarlık yapacağız. Bu pazarlığı yaparken de tabii böyle kabadayı pazarlığı değil. Şirketin bu gibi güzel analizlerle performansını ölçeceğiz. Öyle yapacağız. Kur riski artmıştır. Klasik sıkıntılardan bir tanesi. Bakın faaliyetten yaratılan nakitle borç ödeme kapasitesi bulunmamaktadır. Yani çok önemli bir şey. Siz borcunuzu dışarıdan kaynakla ödemeye çalışıyorsanız, değil mi? Faaliyet dışı kalemlerle ödemeye çalışıyorsanız bu nereye kadar sürdürülebilir bir şey? Çok fazla gidecek bir şey değil. Büyüme analiziyle başlıyoruz. Bir tane hisse grafiği vermişiz buraya şu tarih itibariyle şirketin. Büyüme analizini <clears throat> incelemeye başlamışız. Yani net satışlar, toplam aktif, FAVÖK ve net karla açıklamışız arkadaşlar. Alt alta üst üste grafiklerimizi koymuşuz. Bakın en üstte toplam aktifler artıyor. Onun altında net satışlar da artıyor. Ama FAVÖK ona uygun olarak değil mi? Çok fazla paralellik seyretmiyor. Yaptığımız şeyi grafiklerle açıklarsak çok güzel açıklayıcı olur arkadaşlar.
Bakın FAVÖK nispeten paralel demişiz ama gelirlerden daha yüksek bir maliyet artışına, değil mi, işaret etmektedir. Net kar yine dönemler itibariyle FAVÖK'ten daha fazla yüzdesel artış göstermektedir demişiz. Yani şirket giderlerini kısacak burada arkadaşlar. Yatırım politikası demişiz. Burada CAPEX tabir ettiğimiz bizim şirketlerde işte duran varlık yatırımları olsun, stoklar olsun, bunlarla alakalı şirket ne durumda, bunları incelemişiz. Şu çok güzel bir grafik türü arkadaşlar. Benim de son dönemlerde sıklıkla kullanmaya başladığım. Yani bir artışı izlerken bu artışın bileşenlerini de dönemler itibariyle izleyebiliyorsunuz bu grafik içerisinde. Zaten Excel'de bütün bu grafik türleri var. Mesela şöyle yine grafik üzerinden ilerleyelim. Yorumlara ve tablolara şey yapmayalım. Bakın yatırılan toplam sermaye artıyor. Evet, son iki dönem itibariyle özellikle. Çalışma sermayesi de artışı, yani çalışma sermayesinin artışı duran varlık sermayesi artışı kadar değil, değil mi? Grafikte görüyoruz. Bakın şurası aynı gibi şurayla. Son dönem biraz artıyor. Dolayısıyla şirket duran varlıklara yatırım yaparken stoklar gibi net çalışma sermayesini etkileyen kalemlere çok fazla şey yapmamış, artış göstermemiş. İşte nakit nakit benzerlerini incelemişiz. Duran varlık artmış. Alacaklar düşmüş. Burada güzel bir görüntü var. Yani alacaklarımız, pardon, ticari alacak. Ha, şeyi incelemişiz. Arkadaşlar biz uzun vadeli borçla uzun vadeli yatırımı, kısa vadeli borçla kısa vadeli yatırımı finanse edeceğiz. Yani şirketlerde ilk bakmanız gereken noktalardan bir tanesi budur. Finansal kaynaklar yine gidiyor. Bakın yatırılan sermaye. Burada net finansal borcum da büyümüş benim. Bayağı bir. Öz sermayesi yıllar itibariyle çok fazla değişmez şirketlerde aynı kalmış. Yine bu benim eklemiş olduğum bu formata bir grafiktir. Şirketin yine değil mi yabancı maliyet yüksekliğine vurgu yaptığımız şeylerden bir tanesi. Ağırlıklı ortalama sermaye maliyeti vardır arkadaşlar. Şirketlerde çok önemli bir faktördür. Biz bütün analizlerimizi finansal maliyet anlamında bu oranla yaparız. Büyümeyi bitirdik. Karlılığa geçiyoruz. Tabii gelir tablosuyla başlıyoruz. Burada gelir tablosunda bizim 5-6 adet kar marjımız vardır. Brüt, FAVÖK, FVÖK, net kar ve vergi sonrası finansal kar marjı. Bakın ne olmuş? Brüt marj son döneme bakalım. Son dönem itibariyle yine paralel bir görüntü var marjlar arasında. Biraz büyüteyim ben, rakamları göremezsiniz belki.
Net kar marjının artması çok güzel bir olay arkadaşlar gerçekten. Tabii vergi sonrası net kar marjında artıyor bu anlamda. Ne demişiz biz burada? Arkadaşlar bir de şirketlerde karlılıktan daha ziyade nakit akış, nakit akış, nakit akış diyoruz değil mi? Bir şirket süper karlı olabilir. Nakit akışı yoksa hiçbir işe yaramaz o şirket. Çöptür yani. Çöptür derken bu karlılık ileride çok uzun vadede size pozitif kazanç sağlar. Ama Türkiye gibi ülkelerde şirketleri kısa vadede döndüren nakit akıştır arkadaşlar. Bunlara çok fazla girmiyoruz o zaman karlılık. Sermaye getirisi ve ekonomik katma değer demişiz. Bakın ekonomik katma değer çok önemli. Yabancıların çok kullandığı bir ölçüt. EVA diye geçer. Economic Value Added diye geçer. Burada da sermaye getiri oranım artarken ağırlıklı ortalama sermaye maliyetimde bakın bir düşüş olması güzel bir şey aslında. Düşüş demişiz. Peki CAPEX bölü satışlar oranındaki düşüşün buna yansımamasının ise dönemsel gelir ayarlaması kaynaklaması olduğu görülmektedir demişiz. Bütün bunlar şirket değeri ve hisse başı kazancı olumlu yönde etkilemektedir demişiz. Dönemsel gelir ayarlaması yapmış şirket. Büyük ihtimalle bağımsız denetime yönelik bir gelir ayarlaması olmuş olabilir. Tabi bahsettiğimiz dönem ta 2020'nin içindeki dönemler. Çok güncel değil. Ben bunu geçen sene bakmıştım. Bu dönemleri değiştirebilirsiniz tabi. İstediğiniz şey analize göre ama ilgili dönemle ilgili dönemi kıyaslamaya dikkat edin arkadaşlar. Farklı farklı dönemleri kıyaslamayın birbiriyle. Yine yüksek maliyetli yabancı kaynak kullanımı var demişiz. Bakın şöyle grafikler koymuşuz. Net satış, brüt kar, FAVÖK, FVÖK, net kar, vergi sonrası finansal kar marjı. Net karın belli bir dönemde eksiye döndüğünü görüyorsunuz. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Bilançoyu bilanço kalemleriyle gelir tablosunu gelir tablosu kalemleriyle kıyaslayacağız. Gelir tablosu yıllıktır, dönemliktir. Bilançoyu ona göre mesela 3 aylık bilançoda çarpı 4, 2 aylık bilançoda çarpı 2 gibi yıla şey yapmazsanız yanlış analiz sonuçları elde edersiniz. Onu da belirtmek istiyorum. Risk analizine geçiyoruz. Nakit döngüsü analizi, bakın hemen nakit döngüsü risk altındadır demişiz şirketin. Stok dönme süresi, alacak tahsil süresi, nakit döngüsü firmanın aleyhine olup önce öde sonra tahsil et yaklaşımı haline gelmiştir. Halbuki bunun ne olması lazım? Tam tersi. Önce tahsil edip sonra borçlarımızı ödeyeceğiz değil mi arkadaşlar? Olağan faaliyetlerden nakit akışı hep eksidedir demişiz. Ne demiştik? Şirket nakit akışlarıyla borcunu ödeyemiyor demiştik mesela. Yani kısa vadeli likidite riski. Kısa vadeli likidite riski risk altındadır demişiz. Kısa vadeli likidite risk altındadır demişiz. Niye bunu kanaat getirmişiz? Çünkü kısa vadeli İşletme faaliyetlerinden yatırılan nakit ekside olduğu için şirket borçlarını yarattığı nakitle karşılayamamaktadır. Demin söylediğimiz gibi. Oranlara girmişiz. Bakın nakit akışlarım eksi de benim. Nakit akış bölü borç oranı çok önemli bir oran. Modern oranlardan. Devamlı ekside seyrediyor arkadaşlar. Şimdi cari, likidite, nakit oranlarını sektörle kıyaslayacağız. Sektör yoksa genel kabul görmüş oranlar olabilir ama bunlar çok eskide kaldı. Genelde sektörle kıyaslamamız gerekiyor. Birazdan zaten raporun en sonunda sektör kıyaslamasını yapacağız. Uzun vadeli likidite riski de çok fazla bir böyle kırmızı nokta görmemişiz. Yani önemli nokta görmemişiz. Ne demişiz? Ödeme gücü oranına bakmışız. Ödeme gücü oranı artıyor. Uzun vadede çok fazla uzun vadeli bir şey yok. Borçların vade yapısını uzun vadeye yaymak potansiyel riski artırmaya yardımcı olabilir demişiz. Yani kısa vadede daha çok likidite riski var. Nakit riski uzun vadede çok fazla yok. Faiz karşılama oranıyla devam etmişiz arkadaşlar. Borç bölü FAVÖK'ler, borç bölü nakit akışlar. Gerçekten bakın nakit akışı analizlere dahil etmeye başladılar son 5-10 yılda. Ondan önce yoktu. Klasik finansal analiz oranlarında bu nakit akışı falan yoktur. Ben size çok güzel bir sayfa var. Onu da tanıtacağım. Finansal analizle alakalı. Benim de çok fazla faydalandığım sayfalardan bir tanesi. Orada da modern oranlar vardır arkadaşlar. Nakit akışta dayalı olmak üzere. Geçiyoruz. Sektörel kıyaslamaya geldik. En önemli şey. Bakın Temapol ve plastik sektörü firmalarından almışız. Kim almışız? E+, Özer'den Sekur'u almışız. Sektör ortalaması demişiz. Bakın klasik yine ben kırmızı şeye geliyorum. Şirketin öz kaynak maliyeti şirket ortalamasına göre yüksektir. Bu şeysi, olumsuz noktası. Olumlu noktaları ise şirketin vergi sonrası finansal kar marjı öz kaynak getiri oranları sektör ortalamasının üzerindedir demişiz. Bakın 28, 12, 7, 16 yani 20 sektör 16, 28 bizimki 20, 62 güzel diyoruz. Yatırılan sermaye getiri oranı ise düzeltilmiş sektör ortalamasının üzerindedir demişiz. Düzeltilmiş sektör ortalamasının üzerindedir demişiz. Demek ki burada bir şey gördük. Düzeltme yapmışız. Onu buraya şey yapmamışız. İntikal ettirmemişiz. Yatırılan sermaye devir hızı düzeltilmiş sektör ortalaması seviyesindedir demişiz. Düzeltilmiş ortalamayı buraya vermemişiz. Ağırlıklı ortalama sermaye maliyeti düzeltilmiş sektör ortalaması altındadır demişiz. %30'un altında 15.71. Bakın grafiklerle sektör kıyaslamamızı yapıyoruz. Temapol nerede?
Yatırılan sermaye devir hızı biraz altında sektörün. Öz kaynak getiri oranı sektörle başa baş. Vergi sonrası finansal kar marjımız sektörden daha fazla. Buraya geldiğimiz zaman da öz kaynak maliyetimiz daha fazla. Öz kaynak getiri oranı daha fazla. Şuraya da yazmışız bunu. Çift olmuş. Öz kaynak maliyetimiz de sektörden biraz daha az durumda arkadaşlar. Tekrar şu yönetici özetine gelmek gerekirse şirketin zayıf yönleri: yüksek maliyetli yabancı kaynak kullanıyor. Yatırım faaliyetlerini yarattığı nakitle karşılayamıyor. Yaratılan nakitle borç ödemesi kapasitesi de yok şirkette. Önce öde sonra tahsil et yaklaşımı yaygın hale gelmiş. Kur riski artmış. Öz kaynak maliyeti sektör ortalamasına göre yüksektir demişiz. Tabi bunlar ta 2020 yılıyla alakalı. Bu firmayla alakalı güncel şeyler değil bunlar. Olumlu noktaları ise 2019'a göre artan net satışlar, brüt kâr marjı ortalaması sektörün üzerindedir. Sermaye getiri oranı ağırlıklı ortalama sermaye maliyetinin üzerindedir. Bu şirket değeri ve hisse başına kazancı olumlu etkilemektedir. Vergi sonrası net kar marjı, yatırılan sermaye devir hızı, AOSM, öz kaynak getiri oranı gibi kilit finansal göstergeleri sektör ortalaması ya da düzeltilmiş sektör ortalamasına göre daha iyi. Arkadaşlar bu şirket klasik oranlarla iyi durumda, modern oranlarla biraz daha sallantıda bir durumda. Orta ve uzun vadeli göstergeleri iyi ama kısa vadede şirkete nefes aldıracak göstergeleri birazcık dikkat edilmesi gereken durumda diye özetleyebiliyoruz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Ben bugün ya da yarın haftalık bir Borsa İstanbul analizi de yapacağım. O videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi hafta sonları herkese.